Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Ne yaptık? Temu'dan aldığımız şu ön ızgarayı önce çerçevesini takıyoruz. Yapışacağı yerler var köşelerinde. Onları elle siliyoruz. Sonrasında da arkadaşlar çerçeveyi taktıktan sonra ızgarası var. Izgarasına oturuyoruz. Şu ortada birleşimden birleşiyor. İki parça halinde geliyor. Şurada klipsleri var gördüğünüz gibi. Buralardan oturuyor. Ve biliyorsunuz Tesla'larda e, havalandırma bölümüne yaprak vesaire kaçma probleminde dolayı aracın soğutma tarafında, termal yönetim tarafında e, verim düşüşü olabiliyor. Bu ızgara da bunu engelliyor. Temu'dan aldığım bu ürün yaklaşık bir otuz günde bana geldi. Ve ben de bugün montajını yaptım. Çok fazla havayı engelleyecek bir yanı yok arkadaşlar. Gayet geniş. Şöyle bir alkollü bez geliyor yanında. Bir de böyle trim sökme aparatı geliyor. Bunu ne için vermişler? Yanlış yapıştırırsanız tekrar geri çıkartın diye vermişler. Ee, ama bir kere de ben hallettim. Buna çok gerek kalmadı. Böyle bir tane parçamız oldu. Lazım oluyor bu. Trim vesaire sökerken. Bunu da sizinle paylaşayım istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.